Arkadaşlar ben Yağmur. Bu benim ilk videom. Bu videoda sizlere iki bin yirmi kitaplık turu videomu göstermek istiyorum. Ee, lafı uzatmadan hemen o zaman videoya geçelim. Şöyle iki raftan oluşuyor. Şöyle başlayalım. Burada Sevim Akın, şöyle göstereyim. Bir tane Uçurtman Bulut ünlü kitabı var. Gerçekten en sevdiğim Türk yazarlardan birisi. Burada Beyaz Diş kitabı var. Vahşetin Çaresi var. Kimsesiz Kız. Bu arada böyle kitapları, yani klasikleri bayağı seviyorum. Küçük Kadınlar var. Burada <laughs> isimlerini yazmışım. Sonrasında burada Prenses ve Bezelye Tanesi var. Burada bir tane Gülten Dayıoğlu'nun Şenlik Günü adlı bir kitabı var. Burada bir tane sınava girmek için e, alınan bir kitap var. Burada sesten dolayı özür dilerim, evde temizlik var. <laughs> Burada İnsan Neyle Yaşar var. Gizli Bahçe var. Ayın Çevresinde var. Sonra şurada şöyle göstereyim. Gulliver'ın gezileri var. Umarım doğru okumuşumdur. İngilizce ile biraz aram kötü. <laughs> Burada bunu ya BİM'den ya da A yüz bir'den almıştım. Olağanüstü Bir Gece kitabı var. Burada şöyle göstereyim. Sıla Korku Evi'nde var. Bu da gene e, Nesimi Açılmış Türk yazarlardan. Burada şöyle göstereyim bir dakika. Evet. Anneannem bulutları boyuyor var. Şurada ince bir İngilizce kitap olması gerekiyor. Evet, buldum. Biraz kötü <laughs> kullanıyorum sanırım kamerayı. Ee, The Ghost House diye okuluyor sanırım. Burada iki sene okul tatili var. Demiryolu Çocukları var. Şöyle. Hansel ile Gretel var. Şöyle göstereyim, bunun isimleri yazıyor. Bir Yaz Gecesi Rüyası. Romeo ve Juliet. Bir dakika. Devam ediyoruz. Sefiller var. Dünyanın Ucundaki Fener var. Şöyle Siyah İnci var. Burada Sadako var. Sadako kitabı. Gerçekten bayağı güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani kırk dakikada falan bitirdim abartısız. Pollyanna var. Burada Güzel Ülkem Türkiye gezisi var. Böyle e, Metin Özdamarlar'ın Edirne, Konya, Bursa, Trabzon, İzmir ve Diyarbakır. Burada on üç yaşına gelmeden yaşanacak elli macera için kılavuz.
Burada çocuklar için nutuk var. Burada bunun içinde göstereyim. Şöyle bir dakika. Bunun içi şöyle şiir gibi birazcık zilli. Sonrasında burada bu <laughs> herkesin vardır. Küçük Prens var. Sonrasında şu hayvan çiftliği var. George Orwell'ın. Muz Kokulu Masallar kitabı var. Bunlar daha çok birinci, ikinci sınıfta okunan masal kitapları. Bir varmış bir yokmuş Masal Parkı var. Ve Masal Şekeri. Evet, bunlar bayağı kalın. Şimdi ikinci rafa geçiyoruz. Arkadaşlar için ikinci rafta şurada benim günlük tarzı bir defterim var. Ay <laughs> düştüler. Ee, bir dakika. Şöyle birazcık yana yatırdım. Burada bir gazetecinin yolculuk notları var. Galileo, Gözleri Yıldızlarda Bir Bilim Adamı. Savaş ve Barış var. Bu bayağı ağır bir kitap gerçekten. Hani bu çocuk versiyonu ama gene bayağı ağırdı. Oliver Twist var. Bu arada bunlardan e, buraya sığmadığı için okuduklarım da var, okumadıklarım da var. E, şunlar, şu, şu ve şu okumadıklarım. Bunu da öğretmenimiz istediği için göstermek için getirmiştim. Balonla beş hafta var. Dünyanın Merkezine Yolculuk var. Esrarlı Ada var. Bu kitap belki tanıtım yaparsam ilk bu kitabın tanıtımını yaparım. Çünkü baya güzel bir kitap. Burada yine çok işte vardı. Şeker Portakal var. Bugün bunu okumaya başladım. Sonra burada sözlükler var. Burada ise işte ikinci sınıf kitaplarım var. Bunları yukarı çıkartacağım diyorum. Damdaki kitaplığıma götüreceğim diyorum. Götüremiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şöyle göstereyim.
iki bin yirmi kitaplık turu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendi, beğendiyseniz e, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>